Mavi.
Sen var ya, sen gerçekten çok şanslı bir adamsın. Dua et artık benim bir çocuğum var. Ali gibi bir kardeşim var, senelerce senin yerine hapis yatmış. Safiye gibi bir karın var, susuyor. Eğer duyduklarını bana değil de anneme söyleseydi, o benim kadar sakin kalmazdı, emin ol.
He. Öyle olurdu. Hasibe duyardı, mahvolmuştum. Ama tabii sen söylersen gene iş değişir. Vallahi kıyım kıyım doğrar beni.
Ben kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim Cemal. Ama bir daha bu konakta bile senin yüzünü görmek istemiyorum.
Ya ben böyle olsun ister miydim Maviş ya? Ben üzülmüyor mu sanıyorsun?
Hadi benim abime acımadın. Ya Ali? Ali'ye nasıl acımadın ya? O senin kardeşin.
Maviş.
Ali senelerce senin yüzünden hapis yattı. Hiç mi vicdanı sızlamadı ya? Rahat rahat nasıl dışarılarda gezebildin sen?
Maviş.
Kes! Tek bir kelime bile duymak istemiyorum senden. Bir de hala geçmiş karşıma yüzsüzce kendini savunuyorsun ya. Senin kendini savunacağın hiçbir şey yok.
La? Mavi gene dellenmiş. Kime esip kulluyorsun ya kara kuzum sen ha? Aha! Cemal'ımış ya. Lan! Kırk ayak. Gelen geçen sağ bostayı koyuyor. Ne ördün acaba gene? De bakayım. Mavi. Annem, ne bağırıyorsun buna? Senin savunacak bir tarafın yok falan diyordu.
Yok bir şey anne. Cemal'le aramızda.
He. Lan! Safiye'ye dediklerini mi öğrendim abi? Öğrendi de ona mı kızıyorsun ya?
He. Safiye söylediklerini duymuş. Ona kızmış, ona bağırıyordu.
Neyse. Benim çiçeğe bakmam lazım.
La vallahi çok üzüldüm ya ben sana şimdi. Cemal, sen fırıldaklıkta dünya markasısın. Her bir türlü şeytanlığı yaparsın ama... Lan şu an şu şekil seni görmek vallahi beni çok üzdü. Mağdur korkuyorsun ya. Naçar korkuyorsun oğlum.
Öyle mi diyorsun Hasibe?
Ay ya. Ya tamam yalan. Yapmışsın bir okuzluk de. Bu bu kadar kızılacak da üstüne varılacak bir şey değil ya ya. Allah Allah. Ne kızıyorlar bu kadar? Olabilir. İnsanlık hali. Ne demişler? İnsan beşer, gün gelir şaşar.
Öyle tabii Hasibe.
Bak inşallah dilerim Allah'tan şu söylediğin sözleri hiçbir zaman ama hiçbir zaman unutmazsın ya. Çünkü sen öfkelendiğin zaman çok kötü oluyorsun biliyor musun? Yani insan Allah muhafaza öldürüverirsin. Pardon müsaadenle.
Dırsak ya. Ama dırsarmış ha benden.